Bazı durumlarda eğer şiddetli bir kanama varsa, çok fazla sayıda yaralı varsa, bir uzuv kopması varsa ve kanamayı durduramıyorsak ne yapmamız gerekir? Turnike yapmamız gerekir, değil mi? Biz bu turnikeyi ekstremitelerde uyguluyoruz ve tek kemiklere uyguluyoruz normalde. Yani eğer üst ekstremitede ise omuzla dirsek arasına, alt ekstremitede ise kalçayla diz arasına bir turnike uygulamamız lazım. Ama uygulayacak hiçbir şey mi bulamadınız? Kolunuzu isterseniz şöyle çekebilirsiniz. İşte hasta yaralının kolunu böyle arkaya bu şekilde bir pozisyona aldığınız zaman şuradaki klavikulayla buradaki birinci kosta arasında bu damarları sıkıştırırsınız ve doğal bir turnike oluşturmuş olursunuz. Bu doğal turnikeyi biz nerede oluşturuyoruz aynı zamanda? Yatarken kendimizde oluşturuyoruz, değil mi? Yatarken kendinde de bazen böyle ters yatıyorsun. Sonra bir uyanıyorsun, oradaki ağrı, uyuşma seni uyandırıyor. Kola bir bakıyorsun buz gibi olmuş. Şöyle alıp çekip diğer tarafa koyuyorsun falan, bir hissizlik var. Sonrasında bir süre sonra kendine geliyor. Hiçbir şey yapamayacağınız pozisyonlarda da bu kolu böyle e, ekstensiyon pozisyonda ve e, bir iç rotasyon pozisyonuna getirmek de burayı sıkıştıracağı için e, oldukça önemli bir manevra olarak aklınızda bulunsun.